Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, siz altın biriktirebiliyor musunuz? Altın yatırımınız var mı? Eşinizin verdiği pazar paralarından birkaç kuruş ayırıp altın alabiliyor musunuz? Ya da maaşınızdan artan para ile eskisi gibi altın alabiliyor musunuz? İnanın bu sorunun cevabını çok merak ediyoruz. Sizce altın fiyatları ne olacak? Siz de çok sıkılmadınız mı bu altın fiyatlarından? Yorumlara yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Bu ara çok dalgalı giden altın piyasasında önümüzdeki günlerde altının ne olacağını tahmin etmek zorlaştı. Çoğu haber sitelerinde ve YouTube kanallarındaki profesyonel yorumcular bile neredeyse tahmin edememektedir. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1243 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1243 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 2070 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2094 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 4140 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4188 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 8255 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8343 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 8444 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8572 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 8478 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8558 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 842 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 930 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1228 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2008 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.